Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün okul çantamızda bulunması gereken eşyaları sticker haline getirdim. Bunları hızlıca göstermek istiyorum. Öncelikle taslaklarımı hazırladım. Taslakları nasıl hazırladığımı merak eden olursa başka bir videomda anlatabilirim. Burada arkalı önlü hepsini tek tek koli bandıyla yapıştırdıktan sonra tek tek kesiyorum. Bu arada hepiniz okula başladınız mı? Hangi sınıflara gidiyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Hepsini tek tek okuyorum. Beni merak edecek olursanız ben ikinci üniversitemi de bitirdim. Çalışıyorum şu an. Şimdi çantamızın ön ve arka yüzeyini birleştirmek için yapıştırıcı kullanacağız. Üst tarafa yapıştırıcı sürmeyin çünkü eşyaları yerleştirmek için oranın açık kalması gerekiyor. Bu şekilde yapıştırıyoruz. Kalemliği de aynı şekilde yine üst tarafı açık olacak şekilde yapıştırıyoruz. Evet, çantamız hazır. Şimdi eşyaları yerleştirme sırası. Böyle bir defterimiz var. Tarih defteri, matematik defteri, kimya defteri, biyoloji defterimiz, sulu boya, bant, makasımız, cetvel, stres çarkı, kalem tıraş, silgi, fırçamız, bir cetvel daha, boya kalemlerimiz. Şimdi kalemliğimize de kalemlerimizi yerleştiriyoruz. Bunu da hop çantaya at. Evet, çantamızın son hali bu şekilde. Toca Lilyum da okula gitmeye hazır. Peki sizin okul çantanızda neler var? Yorumlara yazabilir misiniz? Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.